Ve siyaset gündemi, erken seçimin tarihi on dört Mayıs olarak netleşti ama seçim meclis değil Cumhurbaşkanı kararıyla alınırsa Erdoğan aday olamaz diyor muhalefet. Tartışma sürerken C H P lideri Kılıçdaroğlu arkadaşlarını uyardı. Bu konuda kararı hukukçular verecek. Biz ekonomi ve sosyal meseleleri konuşalım dedi. Altılı Masa'nın adayının kim olacağı hala belirsizliğini korurken H D P'den masadaki liderlere bir teklif gitti.
Bursa yeniden iki bin yirmi üçü şahlandırmaya hazır mı? Sandıkları evvelallah patlatacağız değil mi?
Tehditle, baskıyla, korkuyla aramıza girebileceklerini zannettiler ama çok yanıldılar. Yalandan bir tarih yazarak bizi birbirimize düşürüp koltuklarına tutunabileceklerini sandılar ama çok yanıldılar.
on dört Mayıs olarak ifade ediyorlar. Bizim açımızdan herhangi bir sorun yok. on dört Mayıs olunca ya gelince de yeter söz milletin dedik.
Resmen ilan edilmese de seçim için on dört Mayıs'a ayarlandı saatler. Mesajlar da öyle. Ama seçimin Mayıs'a çekilmesi tartışmaları da beraberinde getirdi. Muhalefet altı Nisan'dan sonra yapılacak bir seçime destek vermediği için meclisten bir erken seçim kararı alınamıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla seçime gidilecek. Bu durumda da Erdoğan'ın yeniden adaylığı tartışma konusu. Cumhurbaşkanı yetki bende diyerek muhalefete hedef almıştı.
Seçimle ilgili yetkinin kimde olduğunu bilmeyecek kadar cahillerin eline kaldı. Cumhurbaşkanının yetkileri bellidir.
Bu bir hukuki tartışma. Bunun kararını hukukçular ve Y S K verecek. Seçime dönük açıklamaları ekonomik, sosyal ve siyasal meseleler üzerinden yapalım.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun parti meclis toplantısında Erdoğan'ın yeniden adaylığıyla ilgili kurmaylarına halkın gündemi ekonomi, geçim sıkıntısı, sahada bunu konuşun mesajı verdiği kulislere yansıdı. Erdoğan'ın adaylığı için hukuki konu dediği belirtildi.
Hukuk farklı bir şey ama bunun yanında guguk o da farklı bir şey.
Hukuken tablo ortada. Kendini mağdur gibi konumlandırması ona koz vermek anlamına gelir.
İnşallah seçimlerde de sandıkları gümbür gümbür patlatacağız.
Madem tekrar yarışmak istiyorsun, altı Nisan öncesine dayalı olarak getir, mecliste nitelikli çoğunlukla yani üç yüz altmışla geçirelim ve senin de adaylığının önünü açalım diyor Altılı Masa.
Yeni bir mağduriyet üretmeye çalışıyorlar. Yeni bir mağduriyet çıkarmaya çalışıyorlar.
altı Nisan öncesi belirlenecek bir seçim tarihi muhalefetin de destek vermesiyle mecliste alınacağı için Cumhurbaşkanı'nın yeniden adaylığı tartışması da sonlanıyor. on dört Mayıs tarihiyle başlayan yeni seçim kanunu mu uygulanacak, eskisi mi tartışmaları da, ama iktidar tartışılacak yanı yok diyor.
Yüksek Seçim Kurulu'nun iki bin on bir yılında verdiği karar net. Seçimlerden kasıt oy verme günüdür diyor. Yani seçim takviminin başlangıcıdır demiyor. Seçim kanununda yapılan değişiklikler de altı Nisan'da yürürlüğe girmişti. Öngörülen seçim tarihi de artık konuşuluyor on dört Mayıs şeklinde. Bir yıl geçmiş oluyor. Hukuken herhangi bir sakınca yok.
İnsanımızı esir almaya çalışan tüm tahakkümleri yıkacağımıza, toplumumuzu hürriyete kavuşturacağımıza söz verdik.
Bizim altılı masa lehine adayımızı çekmemiz düşünülüyor da altılı masanın çekmesi neden düşünülmüyor? Altılı masa adayını çeksin, bizim adayımıza oy versinler. Bu kadar net konuşuyoruz.
Seçim tartışmaları arasında dikkat çeken çıkışsa H D P eş genel başkanı Pervin Buldan'dan geldi. Çıkaracağımız aday Altılı Masa'nın adayından daha kapsayıcı. Bizim adayımız ikinci turda da yarışabilir. Altılı Masa'nın adayının bizim adayımızın lehine çekilmesi durumunda birinci turda kazanma şansı çok daha yüksek dedi. Altılı Masa'ya adayınızı çekin, bizim adayımıza oy verin diye seslendi.
Altılı Masa ortak adaylarının otuz Ocak'taki ortak politikalar metni açıklanmasından sonra netlik kazanabileceğini söyledi. Ama gördüğünüz gibi ortada daha olmayan adaylar üzerinden tartışma yapılıyor. Pervin Buldan'ın gerçekleşmesi zor teklifi oldukça absürt. Bu arada muhalif seçmenin çoğunda gözlemlediğim önemli bir konu var. O da Altılı Masa'nın önce altı Nisan'dan sonrasını kabul etmeyiz, sonra on dört Mayıs haydi hodri meydan ifadeleri büyük rahatsızlık doğuruyor. Mesela seçim yasası ile ilgili anayasa çiğneniyor. Burada konuya bakacak kişi Y S K, Y S K'da sarayın talimatı var, onu uygulayacaktır. Bu konu yerine ekonomiyi konuşacağız ifadeleri özellikle eleştiriliyor Kılıçdaroğlu'nun. Haksız da değiller. Hak, hukuk, adalet diye İstanbul'dan Ankara'ya yürümüş, büyük bir hareket başlatmış olan Kılıçdaroğlu'na yakışmıyor bu sözler. Yani evet, bir numaralı konu ekonomidir ama anayasa çiğneniyor deyip de bununla ilgilenmeyeceğiz demek de siz şimdi anayasayı önemsemeyecekseniz sonrası için size nasıl güvenecek bu vatandaş sorusunu doğuruyor.